Daha ligin başı. Ben size söyleyeyim, bu takım şampiyon olur. Daha 5. haftada yarıdan geldi diyemezsin. Kim gelse bu takımdan daha iyi takım kuramazdı. FENERBAHÇE'NİN bu sene şampiyon olması lazım, sana söyleyeyim.
6 puan, yani eğer Galatasaray kazanırsa da 6 puanlık bir fark olacak.
FENERBAHÇE'NİN bu sene şampiyon olması lazım.
Ki sen bunu daha önce de söyleyen...
Bunu bugün söylemiyorum.
Evet.
Bugün Saadettin Saran seçildi diye söylemiyorum. Asensio'yla, onunla, bununla, Semedo'yla, onunla, bununla ben öyle Kasımpaşa'ya oraya buraya puan kaybetti diye bakmam. FENERBAHÇE'NİN bu sene, bak sana söyleyeyim, açık ara şampiyon olması lazım. Açık ara derken puan olarak değil yani, böyle ite kalka değil. Kalede Ederson, Asensio. O bu falan derken Semedo. Ben sana söyleyeyim. Fenerbahçe hiç öyle 5. maç, 6. maç daha var. Yani ligin 8'de biri bitmiş. 6. hafta gelen adam ya da 7 kaçıncı 6'da biri bitmiş. Gelen adam ben sorumlu değilim diyemez. Şu anda şunu çıksınlar, net bir şekilde söylesinler.
Ha, olursak Sayın Ali Koç'la beraber.
Yani söylesinler.
Ol.
Olursak Ali Koç'a yazar desinler. Olamazsan Ali Koç'a yazmaz. Kendi de söylüyorsa Ali Koç diyor de dedi. Ben taşlar yerine oturdu. İlk defa şampiyonluk sözü veriyorum dedi. Bu kadro şampiyon olacak kadro.